Evet Eros. Bugünkü dersinizde neyi çiziyorsunuz? Şimdi burada bir yatay dikdörtgen prizmayı böyle çizmişsin, iz düşümleri.
Hocam,
Şimdi burada neleri, perspektifini hangi açıdan çizdin dostum?
hocam burada izometrik perspektif paralel açıdan çiziyorum.
Evet. Nelerini, detayları işliyorsunuz?
Ahşap dokusunu, ondan sonra çekmece, ne bileyim baza gibi her türlü detayı öğrendik hocam.
Öğrendiniz? Evet, evet. Güzel çizmişsin. Çizdik. Neydi burada dostlar? Üstten görünüşü, önden görünüşü, yandan görünüşü. Sonra izometrik perspektifteki seramiklerin üzerine hayalden ne yaptık dostlar? Bir etejer çizimi. Burada etejer çizimini yaparken dostlarım nelere dikkat ettik? Bir, ahşap dokusu, bazası, yan kayıtlar, kulp, derinlikler. Sonra Epiriksin teknik resim konusunda tasarı geometri dersimizde ne yaptık dostlarım? Buradaki plan, üstten görünüş, önden görünüş ve yandan görünüş. Şurada ise hangi izometrik perspektifte çizeceğimizi gördük. Evet. Zilimiz çaldı ama dostlar aynı şeyi öğlen paydosundan döndüğünüzde devam edip tasarımı bitirebilirsiniz. Anlatabildim mi? Eros kaldır bakayım, seninkini tam bitmiş mi? Ama daha yani sen de aynı şöyle göster bakayım.
Bitmemiş.
Evet.
Yarım pembe.
Bazı detaylarını onları yapın. Ben öbür de sınıfa derse girerken onları girerken alırım. Haydi afiyet olsun, güzelce sulu yemekler yiyin. Güzel beslenin, beynimiz iyi çalışsın.